Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni güncellemesi sızdırılmıştı. Karakterler, her şey sızdırılmıştı. Ama arkadaşlar, Brawl Stars bu sabah bir gönderi paylaştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Twitter'dan bu sabah böyle bir gönderi paylaştı Brawl Stars. Üstünde de sızdırılmayan bir şey var yazıyor. Ve altında da bu güzel bir fotoğrafı paylaştılar arkadaşlar. İlk dikkatimi çeken şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıda help yazıyor ve Star Park girişi var arkadaşlar. Bu görüntüde arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta kupa yoluna girerken bir video vardı. O videoyu aklıma getirdi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde o videoyu izleyelim.
Welcome to Star Park.
New customers! Get back here!
I am watching you.
Look what I found.
How did you even get this?
Uh, too close.
I wonder how he makes it work.
A new visitor. Time to dig another grave.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tam burada bilet kesiliyor. Adada help yazıyor arkadaşlar ve sol tarafta büyük bir patlama oluyor. Adada gördüğünüz help yazısıyla arkadaşlar burada gördüğünüz help yazısı birbiriyle ilgili olabilir. Arkadaşlar buradaki tren rayları da bana başka bir videoyu aklıma getirdi. Gördüğünüz gibi burada Leon ve Nita bir trene biniyor. Annesi ve babası da var. Ve arkadaşlar üzgün bir şekilde çıkıyorlar çünkü annesi ve babası orada mahsur kalmış. Brawl Stars yine gizemli planlar yapmaya başladı. Sonra arkadaşlar sağ tarafta Spike'ın bir resmi var. Sol tarafta da arkadaşlar gördüğünüz gibi Spike yazıyor. Arkadaşlar bu fotoğrafta Spike ile ilgili çok şey bahsedilmiş. Bence arkadaşlar oyuna Spike'a yeni ses gelecek. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.